Efendim 32. söz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mukaddime. Cenab-ı Hak celil uluhiyetiyle, cemil rahmetiyle, kebir rububiyetiyle, kerim re'fetiyle, azim kudretiyle, latif hikmetiyle şu küçük insanın vücudunu bu kadar havas ve hissiyat ile, bu derece cevarih ve cihazat ile ve muhtelif aza ve alat ile ve mütenevvi letaif ve maneviyat ile teciz ve tezyin etmiştir ki ta mütenevvi ve pek çok alat ile hadsiz enva nimetini, aksam-ı ihsanatını, tabakat-ı rahmetini o insana ihsas etsin, bildirsin, tattırsın, tanıttırsın. Hem ta binbir esmasının hadsiz enva tecelliyatlarını insana o alat ile bildirsin, tarttırsın, sevdirsin. Ve o insandaki pek kesretli alat ve cihazatın her birisinin ayrı ayrı hizmeti, ubudiyeti olduğu gibi ayrı ayrı lezzeti, elemi, vazifesi ve mükafatı vardır. Mesela göz, suretlerdeki güzelliklerini ve alem-i mübsıratta güzel mucizat-ı kudretin envanı temaşa eder. Vazifesi nazar-ı ibretle saniyine şükrandır. Nazara mahsus lezzet ve elem malumdur. Tarife hacet yok. Mesela kulak, sadaların envalarını, latif namelerini ve mesmuat aleminde Cenab-ı Hakk'ın letaif-i rahmetini hisseder. Ayrı bir ubudiyet, ayrı bir lezzet, ayrı da bir mükafatı var. Mesela kuvve-i şamme, kokular taifesindeki letaif-i rahmeti hisseder. Kendine mahsus bir vazife-i şükraniyesi, bir lezzeti vardır. Elbette mükafatı dahi vardır. Mesela adam kuvve-i şamme nedir bilmese, hemen sonra diyor zaten kokular tayfesi. Demek insanın koku alma duygusu. Burnu değil mi yani? Yani Risale-i Nur'un içinde zaten manasını veriyor. Ayrıca bir şeye gerek yok. Ayrıca bir lügata da gerek yok yani. Kelimeden, manadan hemen üstadımız sonrasında izah ediyor. Hem de böyle insan o kelimeyi öğrenmiş oluyor. Mesela dildeki kuvve-i zaika, Bütün mat'umatın ezvakını anlamakla gayet mütenevvi bir şükrü maneviyle vazife görür. Ve hakeza. Bütün cihazat insaniyenin ve kalp ve akıl ve ruh gibi büyük ve mühim letaifin böyle ayrı ayrı vazifeleri, lezzetleri ve elemleri vardır. İşte Cenab-ı Hak ve Hakim-i Mutlak bu insanda istihdam etti bu cihazatın elbette her birerlerine layık ücretlerini verecektir. O müteaddit enva muhabbetin sabıkan beyan edilen dünyadaki muaccel neticelerini herkes vicdan ile hisseder ve bir hadz-ı sadık ile ispat edilir. Dil yani ağız mesela. Güzel taamları yedikçe lezzet alıyor. Zaten peşin bir ücreti Cenab-ı Hak veriyor ona. Göz güzel manzaralar seyredince, kulak güzel sesleri dinleyince lezzet alıyor mesela. Bu dünyadaki muaccel neticesi. Ahiretteki neticeleri ise katiyen vücutları ve tahakkukları icmalen 10. sözün 12 hakikati kat'a satasıyla ve 29. sözün 6 esası bahiresiyle ispat edildiği gibi tafsilen estakul kelam ve eblegun nizam kelamullahil melikil azizil allam olan Kur'an-ı Hakîm'in ayat-ı beyinatıyla tasrih ve telvih ve remz ve işaretiyle katiyen sabittir. Daha uzun bürhanları getirmeye lüzum yok. Zaten başka sözlerde ve cennete dair 28. sözün Arabi olan 2. makamında ve 29. sözde çok bürhanlar geçmiştir. Birinci işaret. Leziz taamlara, hoş meyvelere şakirane muhabbet-i meşruanın uhrevi neticesi. Kur'an'ın nasıyla cennete layık bir tarzda leziz taamları, güzel meyveleridir. Sadece dünyada o meyveleri yerken aldığımız lezzet değil. Bunun bir de ebedi lezzeti var. Ahirete bakan ciheti var. O da neymiş? Bak bir de okuyayım. Leziz taamlara, hoş meyvelere şakirane muhabbeti meşruanı. Yani üstadımız diyor ya mesela, bir meyvenin hakiki fiyatı nedir diyor birinci sözde söyleyeyim. Başta Bismillah, ahirde elhamdülillah, ortada da bu kıymetli nimeti bize gönderen Rabbimizi tefekkür etmek. Ona bir nevi teşekkür etmek, değil mi? Kalben bunu düşünmek. İşte bak bir de okuyorum. Leziz taamlara, hoş meyvelere şakirane muhabbeti meşruanın uhrevi neticesi, ahirete ait neticesi neymiş? Kur'an'ın nasıyla cennete layık bir tarzda leziz taamları, güzel meyveleridir.
Ve o taamlara ve o meyvelere müştehiyane bir muhabbettir. Hatta dünyada yediğin meyve üstünde söylediğin elhamdülillah kelimesi cennet meyvesi olarak tecessüm ettirilip sana takdim edilir. Allah Allah. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin. Yani elhamdülillah'ın neticesi orada en güzel şekilde o meyvenin ebedi sureti oluyor. Cennete layık bir şekilde. Cenneti de tarif ederken hem zaten üstadımız o hadis mealini alıyor. Ne diyor? Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş derecede. O kadar ulvi. Düşün. Burada meyve yersin, orada elhamdülillah yersin. Ve nimette ve taam içinde in'am-ı ilahi ve iltifat-ı rahmaniyi gördüğünden. Bak tefekkür bu işte. Ve nimette ve taam içinde in'am-ı ilahiyi ve iltifat-ı rahmaniyeyi gördüğünden. Cenab-ı Hak beni yoktan var etmiş. Bana bu gözü, bu aklı, bu dili, değil mi? Bu burnu, bu cihazları vermiş. Ondan sonra bu meyveyi benim için yaratmış. Bu meyvenin kokusunu almak için işte burnu yaratmış. Görmek için gözünü, demin dedik yani. Ondan sonra tadı için dilimi ilahir. Demek Rabbim beni ne kadar çok seviyor. Öyle değil mi? Bak orada o iltifatı yani. Allah Allah. Bak bana rızık olarak yaratmış. Benim ismim yazıyor o meyvede. Çünkü bana rızık oluyor. Ben yiyorum. Başkası yemiyor. Ben. Her bir insana ait onun rızkı bellidir. Üstadımız 29. sözde, dur bakayım o cümleyi bulabilecek miyim? Öyle bir cümle. Bak ne diyor? Allah Allah. Acayip bir şey. Şurada diyor ki, işte şu halde yani erzaktaki tecelli rububiyet gösteriyor ki iptida başlangıçta o zerreler muayyen idiler, muvazzaf idiler. Belli ve vazifeli idiler. O makamlar için namzet idiler. Güya her birisinin alnında ve cephesinde filan hücrenin rızkı olacak yazılı gibi bir intizamın vücudu. Yani sadece filan insanın değil, o insanın vücudundaki hangi hücreye rızık olacak? Beyin hücresine mi, kalp hücresine mi? O bile bellidir ve yazılıdır. Güya her birisinin alnında ve cephesinde filan hücrenin rızkı olacak yazılı gibi bir intizamın vücudu, her adamın alnında kalemi kader ile rızkı yazılı olduğuna ve rızkı üstünde isminin yazılı olmasına işaret eder. Ne kadar muazzam değil mi? Allah Allah.
Araba açıkmış Sabri abi.
Hı?
Araba kapı açıkmış. Öyle dediler de.
Bak ne diyor?
Mesela dildeki kuvve-i zayika. Gel buraya Sadık. O da biraz okur. Sadık abinle şuraya gelsen kardeş.
Gel Sadık.
Şuraya, şuraya. Sen şuraya. Zayika. Ha, orayı okuduk değil mi? Evet. İkinci işaret. Dünyada meşru bir surette nefsine muhabbet. Yani mehasinine bina edilen muhabbet değil. Belki noksaniyetlerini görüp tekmil etmeye bina edilen şefkat ile onu terbiye etmek ve onu hayra sevk etmek neticesi. Nefse muhabbet neymiş? Noksaniyetlerini görüp tekmil etmeye bina edilen şefkat ile onu terbiye etmek ve onu hayra sevk etmek. Nefsi terbiye etmek böyleymiş. İşte bunun neticesi o nefse layık mahbubları cennette veriyor. Nefis madem dünyada heva ve hevesini Cenab-ı Hak yolunda hüsnü istimal etmiş. Cihazatını, duygularını hüsnü suretle istihdam etmiş. Kerim-i mutlak ona dünyadaki meşru ve ubudiyetkârane muhabbetin neticesi olarak cennette, cennetin 70 ayrı ayrı enva zinet ve letafetinin numuneleri olan 70 muhtelif hulleyi giydirip nefisteki bütün hasseleri memnun edecek, okşayacak 70 enva hüsün ve vücudunu süslendirip 70 enva hüsün ile vücudunu süslendirip her bir ruhlu küçük birer cennet hükmünde olan hurileri o dar ve kada vereceği pek çok ayat ile tasrih ve ispat edilmiştir. Hem dünyada gençliğe muhabbet, yani ibadette gençlik kuvvetini sarf etmenin neticesi dar-ı saadette ebedi bir gençliktir. Ya. Niçin müminler kendilerini muhafaza ediyorlar haramlardan, öyle değil mi? Onlarda da nefis var, değil mi? Ama işte bu neticeyi bildikleri için geçici dünyevi fani lezzetlere, günahlı, elemli lezzetlere sarf etmiyorlar. Ebedi baki lezzetlere müşteri oluyorlar. Ya acayip bir sır değil mi? Üçüncü işaret, refikayı hayatına meşru dairesinde, yani latif şefkatine, güzel hasletine, hüsnü siretine binen samimi muhabbet ile refikayı hayatını da naşizelikten, sair günahlardan muhafaza etmenin netice-i uhreviyesi ise Rahim-i mutlak o refikayı hayatı hurilerden daha güzel bir surette ve daha zinetli bir tarzda, daha cazibedar bir şekilde ona dar-ı saadette ebedi bir refikayı hayatı ve dünyadaki eski maceraları birbirine mütelezzizane nakletmek Ve eski hatıratı birbirine tahattür ettirecek enis, latif, ebedi bir arkadaş, bir muhib ve mahbub olarak verileceğini vaat etmiştir. Elbette vaat ettiği şeyi kat'i verecektir. Dördüncü işaret valideyn ve evlada muhabbeti meşruanın neticesi. Nasıl Kur'an ile Cenab-ı Erhamur Rahim'in onların makamları ayrı ayrı da olsa yine o mes'ud aileye safi olarak lezzet-i sohbeti cennete layık bir hüsn-i muaşeret suretinde dar-ı bekada ebedi mülakat ile ihsan eder. Bu 15 yaşına girmeden yani haddi buluğa vasıl olmadan vefat eden çocuklar vildanun muhalledun ile tabir edilen cennet çocukları şeklinde ve cennete layık bir tarzda gayet süslü, sevimli bir surette onları cennette dahi peder ve validelerinin kucaklarına verir. Zira çocuklar sinni teklife girmediklerinden ebedi, sevimli, şirin çocuk olarak kalacaklar. Dünyadaki her lezzetli şeyin en alası cennette bulunur. Dünyadaki her lezzetli şeyin en alası cennette bulunur. Yalnız çok şirin olan veletperverlik yani çocuklarını sevip okşamak zevki <clears throat> cennet tenasül yeri olmadığından cennette yoktur zannedilirdi. İşte bu surette o dahi vardır. Hem en zevkli ve en şirin bir tarzda vardır. İşte kablel bulu evladı vefat edenlere müjde. Bak iman ne kadar muazzam bir nurdur. Dünya ve ahireti nurlandırıyor. Zaten adam annesini babasını seviyor değil mi? Meyveleri seviyor, leziz şeyleri seviyor, gençliği seviyor, baharı seviyor, güzel şeyleri seviyor. İşte bütün bunları meşru dairede sevdiği zaman Allah'ın emrettiği tarzda sevince hem o sevgi ne oluyor? O muhabbet elemli olmuyor. Fıraklı olmuyor. Değil mi? Ondan sonra hem hakiki bir muhabbet oluyor, hem de o muhabbet ebedileşiyor. Hem dünyada neticesini alıyorsun, hem de ebedi hayatta neticesini alıyorsun. Bak mesela çocuğu vefat etse bir ehli dalalet, anne düşün, çocuğundan ebedi bir ayrılık gibi düşününce ne yapar? Ne kadar değil mi? Yani onun insan kendini onun yerine düşünemiyor yani. Nasıl bir halete girer? Ama bir ehli iman, ya bu çocuk zaten hani üstadımız çocuk taziyenamesinde söylüyor. Bu çocuk diyor bana emanete verilmiş. Hakiki sahibi Cenab-ı Hak. Rahmeti iktiza etti, yanına aldı. Bu dünyada kalsa kim bilir ne hale girecekti. Cenab-ı Hak onu çok daha iyi bilir, yanına aldı. Ben de ileride gidip evladıma ebediyen kavuşacağım. Hem de dünya cennette ebediyen en mesut şekliyle beraber olacağız diye bak ne kadar huzur alıyor, ne kadar lezzet alıyor. Öyle değil mi yani? Bak ikisini bir düşün, işte imanın ulviyetini, küfrün de ne kadar dehşetli olduğunu insan anlıyor değil mi? İdrak ediyor. Ya.
Beşinci işaret. Dünyada el-hubbu fillah hükmünce salih ahbaplara muhabbetin neticesi. Böyle biz birbirimizi Allah için seviyoruz ya. Bunun neticesi nedir? Cennette ala sururun mütekabilin ile tabir edilen karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlelerinde oturup, nasıl biz böyle karşı karşıya oturuyoruz ya bu derste, aynen o gibi cennet iskemlelerinde oturup hoş, şirin, güzel, tatlı bir surette dünya maceralarını ve kadim olan hatıratlarını birbirine nakledip eğlendirmeleri suretinde firaksız safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği Kur'an'ın nasıyla sabittir. Altıncı işaret, enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi. Hani bazıları evliyaları inkar ediyor, şey yapıyor. Bak onlar onların şefaatlerinden mahrum kalacak. İnkar ettikleri için. Bak burada ne diyor? Enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi o enbiya ve evliyanın şefaatlerinden berzahta, haşirde istifade etmekle beraber. Adam şefaati de inkar ediyor. Onun için mahrum kalıyor yani. Gayet ulvi ve onlara layık makam ve füyüzattan o muhabbet vasıtasıyla istifaze etmektir. Onlara layık makam ve füyüzattan o muhabbet vasıtasıyla istifaze etmektir. Mesela biz rahmetli Sungur abiyle hani bir yere gittiğim zaman ben tek başıma gitsem nereden gideceğim mesela? Belli bazı yerlere gidiyorsun. Giremeyeceksin oralara. Ondan sonra Sungur abiyle gidiyoruz. Kapılar açılıyor. Sen de arkasında <laughs> olduğun için haliyle ne oluyor? Beraber gidiyorsun. Ya bak ondan istifade ediyorsun. O beraberliğin dünyadaki bir mükafatı. Bir de ahireti düşün. Değil mi yani? Büyük zatlarla, üstadımızla beraber olmak, Evliyaullah'la, bütün onlarla beraber Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam sancağı altında beraber toplanmak. Değil mi? Elhamdülillah. Ne kadar büyük bir bahtiyarlık. Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Evet. El mer'u ma'a men ahabbe. Sırrınca adi bir adam en yüksek bir makama muhabbet ettiği âli makam bir zatın tebaiyetiyle girebilir. Ya. Yedinci işaret. Ne kadar güzel hakikatler değil mi ya? Allah Allah. Al Tahir şu 7 ile 8'i sen oku.
Yedinci işaret, güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla o asarın arkasındaki ef'alin güzelliğini ve intizamını ve intizam-ı ef'al arkasındaki güzel esmanın cilvelerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını ve hakeza sevmekliğin neticesi ise dar bekada o güzel gördüğü masnuattan 1000 defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir.
Ya. Allah.
Hatta İmam-ı Rabbani radıyallahu anh demiş, Letaif-i cennet cilve-i esmanın temessülatıdır. Teemmel. 8. işaret, dünyada dünyanın ahiret mezrası ve esma-i ilahiye aynesi olan iki güzel yüzüne karşı mütefekkirane muhabbetin uhrevi neticesi dünya kadar fakat fani dünya gibi fani değil, baki bir cennet verilecektir. Hem dünyada yalnız zayıf gölgeleri gösterilen esma, o cennetin aynelerinde en şaşalı bir surette gösterilecektir. Hem dünyayı mezrayı ahiret yüzünde sevmenin neticesi, dünyayı fidanlık, yani ancak fidanları bir derece yetiştiren küçük bir mezrası hükmünde olacak öyle bir cenneti verecek ki, dünyada havas ve hissiyat-ı insaniye küçük fidanlar olduğu halde cennette en mükemmel bir surette inkişaf ve dünyada tohumcuklar hükmünde olan istidatları envai lezaiz ve kemalet ile sümbüllenecek surette ona verileceği rahmetin ve hikmetin muktezası olduğu gibi hadisin nususuyla ve Kur'an'ın işaretiyle sabittir.
Ya bak, bir dünya kadar bir mülk bir insana verilecek ahirette. Her bir insana dünya kadar bir mülk. Hem de insandaki o demek latifeler, o duygular orada inkişaf edecek. Burada çekirdek, orada ağaç olacak. Ha bizim gözümüz mesela diyelim belli şey görüyor. Orada değil mi? Ta 500 senelik mesafeyi görecek. Misal olarak yani Üstadımız başka yerde bunu izah ediyor. Yani bunlar hep hadis-i şeriflerin mealleri, manaları, yani hadislerde var bütün bunlar. Evet.
Hem madem dünyanın her hatanın başı olan mezmum muhabbeti değil, belki esmaya ve ahirete bakan iki yüzünü esma ve ahiret için sevmiş ve ibadet-i fikriye ile o yüzleri mamur etmiş, güya bütün dünyasıyla ibadet etmiş, elbette dünya kadar bir mükafat alması muktezai rahmet ve hikmettir. Hem madem ahiretin muhabbetiyle onun mezrasını sevmiş ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle ayne-i esmasını sevmiş, elbette dünya gibi bir mahbub ister. O da dünya kadar bir cennettir.
Sual, o kadar büyük ve hali bir cennet neye yarar?
Yani aklına gelebilir adamın ya bir insana bir dünya kadar mülk veriliyor, tek başına ne yapacak? Hani sanki evet el cevap.
El cevap, nasıl ki eğer mümkün olsaydı hayal süratiyle zeminin aktarını ve yıldızların ekserisini gezsen, bütün alem benimdir diyebilirsin. Melaike ve insan ve hayvanların iştirakleri senin o hükmünü bozmaz. Öyle de o cennet dahi dolu olsa o cennet benimdir diyebilirsin. Hadiste bazı ehli cennete verilen 500 senelik bir cennet sırrı 28. sözde ve İhlas lemasında beyan edilmiştir.
Mesela şimdi biz tek başımıza olsak güneşten istifademiz yine o kadardır değil mi? 7 milyar insan olsa aynı bir fark ediyor mu? Ha? Peki biz dünyada tek mi olsak iyidir yoksa böyle insanlar olsa mı? İşte beraber olsak daha işte buyurun cennette de iç içe de olsa her bir insan bir dünya kadar cennetten istifade edecek. Kaça geldi? 9. Hadi buyur. Sadık kardeşim. Bu 9. işaret. En mühim bak. Buyurun. Hülasası gibi.
Dokuzuncu işaret iman ve muhabbetullah'ın neticesi.
Bak şimdiye kadar işte dünyaya muhabbet, söyle nefsine muhabbet, şu bu meşru dairede. Şimdi geliyor. İman ve muhabbetullah'ın neticesi nedir? Hani hep şimdi nasıl mesela duyuyoruz hocalarımızdan işte imanın uhrevi neticesi değil mi? Üstadımız imanın hem dünya hem ahiret saadetine vesile olduğunu izah ediyor. Bak burada bakayım neticesi neymiş? Ahiretteki esas neticesi, büyük netice neymiş bakayım. Buyurun.
İman ve muhabbetullah'ın neticesi <clears throat> ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın 1000 sene hayat-ı mesudanesi bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine değmeyen bir kutsi, münezzeh cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi rü'yetidir ki hadis-i kat'i ile ve Kur'an'ın nassıyla sabittir.
Ya.
Haşiye, hadisin nassıyla o şuhud bütün lezaiz-i cennetin o derece fevkindedir ki onları unutturur. Ve şuhuddan sonra ehli şuhudun hüsnü cemali o derece fazlalaşır ki döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkat ile zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varid olmuştur. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemal ile meşhur bir zatın rüyetine iştiyaklı bir merak, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak, herkes vicdanen hisseder.
Bak mesela insan 3-5 adamı idare edemiyor değil mi? Bir vazifede, bir şeyde. Ailesini, şunu bunu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam cinleri dahi, hayvanatı dahi idare etmiş değil mi? Bu nasıl bir kemalat? İnsan merak ediyor değil mi?
Hazreti Yusuf Aleyhisselam nasıl bir güzel ki o zamanki şeyler elini yüzünü kesmişler mesela, farkına varmamışlar o güzellik karşısında. Değil mi? Nasıl bir güzellik? Bak herkes vicdanen hisseder. Acaba
Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rü'yeti ne kadar mergûb, merak aver ve şuhudu ne derece matlub ve iştiyak aver olduğunu kıyas edebilirsen et.
ya O güzellik, o kemalata karşı bak ondan binler derece daha yüksek değil mi? Cennetteki kemalat ve güzellikler. Bütün onlar da Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatının neyidir? Bir cilvesi. Mesela üstadımız diyor cennet Cenab-ı Hakk'ın Rahman isminin değil mi?
Cilve.
Bir cilvesi diyor ya. İşte öyle bir zat, yani Cenab-ı Hakk'ın rü'yetini temaşa etmek değil mi? Ne kadar harika bir şey ya. Hiçbir akılla, hiçbir şeyle izah edilemez. Ne kadar muazzam ya. Evet.
Allahümme rzukna fid dünya hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyke vel istikamete kema emerte ve fil ahireti rahmeteke ve rü'yetek.
Amin. Amin. Amin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Tembih. Şu sözün ahirinde uzun tafsilatı uzun görme, ehemmiyetine nispeten kısadır. Daha uzun ister. Bütün sözlerde konuşan ben değilim, belki işaret-ı Kur'aniye namına hakikattır. Hakikat ise hak söyler, doğru konuşur. Eğer yanlış bir şey gördünüz, muhakkak biliniz ki haberim olmadan fikrim karışmış, karıştırmış, yanlış etmiş.
Bazen böyle rahmetli Sungur abi böyle şey yaparken o meseleyi baştan alırdı. Onu bir daha şey yapalım, bu 9. şeyi. Şey gerek yok. Yani 9. işareti bir daha böyle okuyalım, hep beraber dinleyelim inşallah bitsin. Heh.
Dokuzuncu işaret, iman ve muhabbetullah'ın neticesi, ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın 1000 sene hayatı mesudanesi, bir saat bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine değmeyen bir kutsi, münezzeh cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi, rü'yetidir ki hadis-i kat'i ile ve Kur'an'ın nasıyla sabittir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemal ile meşhur bir zatın rü'yetine iştiyaklı bir merak, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rü'yeti ne kadar mergûb, merak aver ve şuhudu ne derece matlub ve iştiyak aver olduğunu kıyas edebilirsen et.
Cenab-ı Hak cümlemize Rü'yetini görmeyi, temaşa etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için geçen bizim Cuma dersinde bahsettim, bizim bir kullar rızası için El Fatiha.